Bebek değil mi baba?
Düşünsenize.
Baba.
Kafede bu var ya. Kadınların eşarbını çıkarıp girmesi bana çok ilginç. Size bunları hiç göstermemiştim ama buna geldik. Şu önde olanlar zenginliği temsil ediyor.
Bu zenginler.
Arkada olanlar da fakir, yani yok. Ay gördüm gördüm. Selamünaleyküm, günaydın.
Selamünaleyküm. Günaydın.
Biliyorsunuz ki kayınbabam dün gece bizde kalmıştı.
Evet.
Biz de onu çok özel bir yere götüreceğiz kahvaltıya. Daha önce oraya kahvaltıya gitmişler ama ne olmuş? Anlat bakayım.
Annemle beraber ama bu garsonlar onların takmıyor. Tak takmıyor derken böyle. Çünkü onlar düşünüyor e, garson gelecek, sonra e, menü verecek.
Evet.
Ama yok öyle bir şey.
Evet. Self servis.
Self service. Çağırmak lazım onların. Çünkü nasıl ya? Çok kalabalık bir yer.
Evet, çok kalabalık bir yer olduğu için de e, takmamışlar. Yani garsonlar onların yanına gidip servis için hani bir şeyde bulunmamışlar. O yüzden biraz kalpleri buruk ayrılmışlar. Biz de bugün onu oraya götüreceğiz. Kayınvalidem yok ama kayınvalidemle beraber de inşallah oraya tekrar gideriz. Bakalım kayınbabamın tepkisi ne olacak? Orada beraber bakacağız. Lafı fazla uzatmayalım. Nereye gidiyoruz?
Red Delong. <laughs> Kafeye gideceğiz.
<laughs> Günaydın. Arkadaşlar hepinize günaydınlar. Sabah yedi ve biz kahvaltıya gidiyoruz. Dedemiz bizde kalmıştı.
Kafeye gidiyoruz biz. Ben de diş fırçası yaptım, oyuncakla oynuyorum.
Dedemiz dün gece bizde kalmıştı. Hatırlıyor musunuz? Zorla kaldıracağımı söylemiştim. Evet, onu kandırdım ve gece bizde kaldı. Şimdi beraber kahvaltıya gidiyoruz. Bizim favori yerimize. Onu da götüreceğiz. Bakalım beğenecek mi? Anahtarı çıkarayım şöyle. Arkadaşlar bir de aklıma gelmişken söyleyeyim. Şu kapının lekeli falan olduğunu düşünüyorsunuz. Hayır, bunlar leke değil arkadaşlar. Bu çok eski bir kapı olduğu için böyle. Yani bunlar geçmiyorlar. Sizce ben silmemiş miyimdir? <laughs> Aşk olsun.
Anne bu doğru.
Evet, günaydın.
Günaydın arkadaşlar.
Saçların çok güzel.
<laughs> Yeni model artık.
<laughs> Birileri de burada kendi kendine ayakkabılarını giyiyor. Hani Ronya büyüdü ha. Her şeyi kendi yapıyor valla.
Evet. Ben zaten ben tak takacak istemiyor.
Niye?
Ben kendi taktım istiyorum.
Taktım değil. Giydim.
Ha, giydim evet.
Ben kendim giymek istiyorum diyor.
Evet. Sadece saçları bağlamak lazım.
Benim
Hani
Heh.
güzel kafalarım.
sen de her şeyi öğrendin.
Evet.
Saçlarını bağlamak falan.
Evet çünkü okulda benim işim bu ya.
<laughs>
Önce saç sonra eşarp.
Evet. <laughs>
Anne oyuncaklarını aldım. Burada güzel güzel bebekler yemek yapayım.
Hangisini diyor?
Ha?
Hangisi?
Oh, yeşil var ya ama bizim ev zaten o var.
Hı hı.
Ama daha önce küçük ya.
Evet.
Şimdi, şimdi güzel görünüyor çünkü artık uzun ya.
Bakayım.
Sonra çiçekler de çıkacak.
Yani dedemiz bu çiçeği soruyormuş nereden buldun diye. Ama baba alabilir istiyorsa. Köye mi götürmek istiyor?
Evet. Kebun.
Köye götürmek istiyor değil mi?
Köy köy ya. Onlar onlar çocuk sonra verebilir.
Çocuk. <laughs> Hani ya. Bakın bizim komşunun tadilatının çöpü bitmiyordu. E, bu ev gibi yapıyor galiba. Şu beyaz ev var ya, aynısı gibi yapıyor.
Bu da beyaz. Bu pembe oda.
Bakın. Güzel, güzelleşmeye başlamış.
Orası da bizim evimiz. Günaydın.
Günaydın. Senin kemerin niye bağlı değil?
Hmm.
Seninki de bağlı değil anne.
Evet.
Haklısın. Arkadaşlar kayınbabam için kafeyi kapattık. Gördüğünüz üzere hiç kimse yok. Bakın. Nasıl? Kim burada kahvaltı yapmak isterdi? Söyleyin. Söyleyin bakalım. Bu manzarada. Burada bir yavak falan görebiliriz. Her an bir yavak. Biliyor musunuz? Timsaha benzeyen bir hayvan var ya o.
Bir olarak kocaman bu oda var ama bizi bizi buradan getiremiyor.
Aya. Aya duduk seni. Burada oturalım. Burada oturalım değil mi?
Ben bir yavaklara bakmak istiyorum.
Sana.
Ay özlemişim burayı ya. Ben sayesinde biz de geldik.
Çok. O daha önce gitti annemle ama o kadar kalabalık ki bu gas garson onlar <laughs> bakmamış o yüzden tekrar.
Bakmamış. Biz de o yüzden tekrar buraya getirdik.
Ya. Hah,
Ah, kopi, kopi.
kopi biasa apa kopi susu?
Kopi biasa. Kopi biasa.
Susah. Satu kopi bang eh. Kopi saya sanger sanger robusta.
Saya juga sekarang.
Sanger robusta dua, teh hangat satu eh.
Ben jus, ben jus portakal.
Tapi jangan banyak gula bang eh. Ya. Portakal jus yok burada. <laughs> Sabah herkes çay ve kahve. Olur. <laughs> Otur.
Belki
O zaman çay.
Tamam.
belki avokado juice içer. Avokado juice ister misin?
Abi dah no. Dua ratus dua ratus meter.
Habis hana lagak li. Ya.
Hmm, karena hana halaman.
Ne konuşuyorsunuz?
Bu ev yazı, çünkü on yıl öyle kaldı ya. <laughs> Beş yıl falan mı?
on yıl mı öyle?
Beş yıl olabilir.
Göstereyim. Şu ev. E, kocamanmış ya.
Evet.
Çok pahalı değil mi baba?
Nan buat apa? Miliar.
Miliar.
Ambil dua puluh orang ah.
Ha?
Ambil dua puluh orang. Apa lagu dia?
Puluh payah lagu sih mahal.
Sebab hana hana tanah.
Anak babam mimar konuşurken çok ne?
Yang baru.
Çok seviyor çünkü onun eski bölüm ya.
Evet.
Üniversite.
Hani saçların çok güzel olmuş.
Apa itu?
He?
İlk defa yaptım böyle.
Rey gibi yapmışsın.
<laughs>
<laughs> Rey kim?
Rey.
O kim?
Söylemiştim ya Açehli.
Ha.
Selebgram.
Ta meşhur değil o ha.
Ha.
Karın.
üç milyon.
üç milyon Indonesia iki üç yüz milyon insan nasıl biliyor o? <laughs>
<laughs>
Baba al bu senin peçeten.
Belki üç milyon bir milyon fake akun var.
Gerçekten mi?
Olabilir.
Oo.
O
Ay, bizim kahvelerimiz geldi. Ee, üçümüz kahve içiyoruz. Ronya da çay içiyor. Ben çok mutluyum. <laughs> Çünkü kahve içiyorum yıllar sonra dışarıda.
<laughs> Biz aslında kahve makinesi var ama burada bambaşka ya, farklı.
Tabii ki aşkım bunlar süzgeçten geçiriyorlar. İki saat böyle süzüyor, yapıyor tekrar.
Evet.
Yani nasıl? Ben onun şeyini bırakırım. Videosunu küçük gift falan bırakırım buraya.
Hı.
Bakın nasıl yapıyorlar. Onu yani sabah sabahtan akşama kadar o, o kahve böyle dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Evet.
E, tabii ki tadı farklı olur.
Zaten zaten mesela kafede onlar en yüksek maaş alıyor. Mesela garsonlar garsonlar mesela sadece bin lira falan, onlar üç bin lira al- alıyor.
Öyle mi? Bak şey Ferhat böyle yapıyor aşkım. Hani şu e, Van'a gitmiştim ya, Van'da otel, oteli olan <laughs> oteli olan kuzenim Ferhat bu senin için.
O biliyorum. O kaşık kaşık e, e,
<laughs>
evet.
Yani ne oldu? Bunu yapınca ne oluyor ben onu anlamadım.
Anne. Anne.
Aa, sen ne yapıyorsun?
Bu mı?
Sen lontong mu yiyorsun?
Evet.
Vay. O kimin?
Baba pembe
Ini yang pakai limpa. Ini apa?
O limpa ya, limpa ya.
kerupuk.
Ini ayam.
Ha.
Baba pembe kerupuk.
Daging?
Tamam tamam. Al.
Daging, eh, sini saya. Ya, makasih ya.
Satu lagi ya tiga. Ya.
Nyonya.
Ya.
Nyonya.
Ronya geliyor, geliyor.
Banyak ininya kak ya. Bak geldik arka bizim
Arkadaşlar yemeğimiz geldi. Haris'in yemeği muhteşem görünüyor diyemem. <laughs> Hani bu ne ya, lontong mu yiyorsun?
evet lontong.
İçine her şeyi koyuyorlar. Acayip bir yemek. Ben benim Endonezya'da yiyemediğim tek yemek lontong yemeği. Çünkü içinde ne olduğunu kestiremiyorum. Ben içinde ne olduğunu kestiremediğim yemeği yemem.
<laughs>
<laughs> Yiyemem ve çok karışık oluyor. Biraz böyle nasıl desem bizim aşuremiz gibi diyebiliriz. Her şeyi ne buldularsa artık içine koyuyorlar. Çok seviyor Endonezler. Her sabah yerler. Ben de böyle e, şey aldım. Hindistan cevizi Hindistan ceviziyle pişmiş pilav. Burada e, karides kızartması, burada birazcık sebze yemeği, burada da burada da acılı bir kurupuk var. Bu da acı sos. Bu kadar. Bu da Ronya'nın. Ha?
Cukup, cukup.
Cukup cukup. Makasih ya.
Air air putih tuh.
Cukup aja.
Minum minum ayah.
Putih.
Ya.
Ini ayah. Ini ayah.
Ya.
Bu da senin olsun.
Miyim?
Tabii elinle yiyebilirsin. Dia mau makan tangan.
Dia mau makan pakai tangan.
Dia ambil izin. Anne, saya bisa makan tangan.
Pakai tangan katanya.
Pakai tangan. Boleh. Nerede? Gitti mi?
Oh, oh,
Ha, gördüm gördüm. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ya var.
Bir bak gördüm.
oh küçük ama.
Evet.
Evet, hala bebek değil mi baba?
Ama düşünsenize.
Baba.
Kafede bu var ya. Görüyorsunuz değil mi?
Bu belgesel kanal ini.
Belgesel kanalı. <laughs> Ama sizin için çok normal.
Ama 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 o hala bebek oldu değil mi baba?
Burası yılan çok fazla var.
Yılan tabii, bir yavak varsa yılan da kesin vardır. Gitti evine.
O küçük, kocamansa benim kadar var.
Yine. Şey, bir yavak mı?
Eh,
İnanamıyorum ya.
o zaten biz söyledi küçük komodo.
Benziyor.
Küçük komodoya benziyor.
Komodo böyle ya. Tipi sampai apa?
Aynı aynı komodo. Ama komodo çok suda yaşamıyor değil mi?
Yok, komodo nasıl ya? Kuru kuru yer.
Kuru yerde yaşıyor, evet.
Ha. Ama mesela bu ıslak. Böyle böyle bu zaten onların ev böyle tam.
Doğru. Saman.
Bu bu ne aç varsa onlar evi.
Onların evi. Biliyorum. O yüzden genellikle mesela biz bunu böyle bir yer gördüğümüz zaman diyoruz ki hani burada çok fazla biyavak olur kiralık evlere burada, yani biz evde ev burada tutmayalım.
Evet. Daha önce bizim Rus'un ev var ya. O da o da var geliyor.
Evet, oraya çok geliyordu. Oraya binanın içine giriyordu be.
Evet.
Ofisteki evi hatırlıyor musunuz?
O evet o bebek ya şimdi çok kocaman oldu.
Evet, o hala bebek
Ne kocaman oldu. O gelen.
O daha e, o gelen her zaman Rus'undaki.
değil mi? O hala yavrusu değil mi?
Evet. O küçük daha önce var ya.
Hı hı.
Şimdi kocaman oldu.
Ve hala Rus'una geliyor.
<laughs> Ay Rus'una geliyor.
İnanamıyorum.
Ama insanlardan korkuyor.
Ama kuyruğu kocaman, uzun. Kuyruğu uzun değil mi?
Evet.
Kahvaltıyı bir yevakla yaptık. Bu ne ya?
<laughs>
Millet sincapları falan gösteriyor. Biz bir yavak gösteriyoruz. <laughs> Değil mi Ronya?
Evet.
Dedemiz de burada.
Evet dedi, hala atılıyor, kahve içiyor.
Evet.
Ee, e, e.
Ne bu?
Bir laf.
Bir yavağa pilav mı verdin? Bu düşünce onu bir değişik yaptı. <laughs>
Anne, anne, anne bak, bak karı, karınca ağacın üstünde.
Arkadaşlar bakın Çin mezarına geldik. Şu önde olanlar zenginliği temsil ediyor.
Bu zenginler.
Arkada olanlar da fakir, yani yoksul olan aileleri temsil ediyor. Böyle size bunu da göstermek istedim. Şimdi yola devam ediyoruz.
Bu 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 zaten oraya kadar artık. O dağa kadar artık.
Nereye kadar?
Çünkü dolu ya artık burada.
Evet.
Dağa kadar var.
Arkadaşlar köye gidiyoruz.
Mesela mesela Çin yıl burada onlar geliyor meyve falan götürüyor ne evet yemek falan götürüyor.
Mesela Çin yılbaşında.
O ruh için ya onlar inanıyor ya öyle şey.
Hmm, çok ilginç. Bir de şu beyaz yapraklı, beyaz çiçekli ağaçları görüyor musunuz? Onları da bilerek ekiyorlar. Neden?
Çünkü bilmiyorum ben. <laughs> Ama bu zaten bu bu en kolay mesela en kolay büyüyen me, e, ağaç bu zaten.
<laughs> Büyüyen ağaç.
Mesela koyuyor ya direkt çıkacak zaten.
Aha. Ondan yapmışlardır o zaman.
Olabilir.
Bence ondan yapmışlardır.
Hep mezarda bu var ve uzun uzun zaman ya kalıyor.
Değişik. Şöyle etrafı da göstereyim.
Göstereyim de yürüyeceğiz. Ve o tarafta Hristiyan var. Ne kadar varsa.
Arkadaşlar, arkadaşlar görüyorsunuz köylüler burada çamaşırlarını yıkıyorlar. Cumartesi, pazar burada genellikle çamaşır yıkanıyor. Ben size bunları hiç göstermemiştim ama bugün bunları da gösteresim geldi. Çok ilginç değil mi? Bizim eski zamanlardaki gibi. Hepsi oturmuşlar. Birlikte komşular çamaşır yıkıyorlar. Size daha önce bu camiyi göstermiştim ama şurayı hiç göstermedim. Çünkü genellikle burada pazar günleri böyle bir durum var. Dediğim gibi herkes çamaşır yıkıyor ya da suda serinliyor bu şekilde. Buraya girmek ücretli. E, fiş alıp giriyorsunuz. Çok ilginç. E, bir diğer bana enteresan gelen de e, kadınların eşarbını çıkarıp girmesi. E, bana çok ilginç geliyor. Zaten burası köy yeri. O yüzden e, bunlar Endonezlere de ilginç geliyor. Haberiniz olsun. E, onlara da ilginç geliyor yani. Bisikletle nasıl gidiyorsunuz köye diye soruyorsunuz ya. Üçümüz böyle binip gidiyoruz arkadaşlar. Şu an buradayız. Maymunu görüyorsunuz. Burası maymun dolu. Çünkü insanlar
Üç. Uçabildim değil mi? Hadi bir daha. Bir de ben uçmak istiyorum. Bir de uzağa gideyim.
Bir.
Bir, iki, üç. Hadi bir daha uçak.
Arkadaşlar yoldaydık zaten, gördünüz. Köye geldik şimdi. Beraber biraz zaman geçtik. Ronya'nın bir sürü fotoğrafını çektim burada. Çok tatlıydı. <laughs> Ronya büyüdü ya maşallah. Çok tatlı bir kız oldu, büyüdü. Büyüdüğünü görmek böyle bir tuhaf hissettiriyor bana kendimi. Kayınvalidem yok biliyorsunuz ki. Bir önceki videolarda söylemiştik izcilikte. Fark ettim şu an yüzüm yine parıl parıl <laughs> parlıyor. Vallahi yüzümde hiçbir şey yok gerçekten. Bu kaşların da etkisi var ha, haberiniz olsun. Ben en, şeyde YouTube kanalımda söylememe rağmen hala soranlar oluyor. Şaşırıyorum ben de. İşte kaşını mı açtın, kaşını mı açtın diye. Evet arkadaşlar söylemiştim, bir daha söyleyeyim. Açtım. Nasılsın?
İyiyim çocuk, sen nasılsın? Nasıl bu?
Niye? Ne?
Nasıl gidiyor hayat?
<laughs> Nasıl bir soru bu? Ben senin kanalında böyle mi yapıyorum?
Ee, yok.
Ve ne yapıyorum?
Sarılıyor böyle.
Hı.
Hmm. Biz daha önce burada da Endonezya kanal çek, video çektik.
Videosu çektik. Türk eşim köydeki evde iki yıl boyunca nasıl yaşadı?
Oo.
Du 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 du. <laughs> Bir sürü teşekkür etti bana galiba. Bir şeyler bir şeyler söyledi. Hiçbir şey anlamadım. Yabancı eş çok zor yaşaması burada ama Ruşen hiç hiçbir şey söylemeden yaşadı gibisinden. Halbuki bilmiyor ki burası çok güzel bir yer. Neden yaşamayayım ki yani? Baksanıza. Yani nasıl yaşanmaz burada? Sizce de öyle değil mi? Yani kim olsa yaşar mı? Bir düşüneyim biraz. Yani komşu olmaması bir tık hani sizi korkutabilir. Bir de maymunların olması bir tık korkutabilir. Ama yeşili severseniz her şeye katlanır mısınız? Bir de işte eşinizi severseniz işte hani öyle. <laughs> Bilmiyorum. Çiçekler bayağı uzamış şu an, göstereyim mi? Bakın. Her yer çiçek bahçesine dönmüş.
Bunlar Japon çiçekleri. Ama henüz açmamışlar. Şuradaki açmış ama fark ettiniz mi? Şöyle çiçeklerimiz de var. Kocaman. Bunlar da çok güzelmiş. Ama karınca dolular, hiç dokunamıyorum. Karınca, bir sürü başka başka şeyler de var. O yüzden pek fazla dokunmuyorum. Bunu ben çok seviyorum. Bakın size de göstereyim. Çok güzel değil mi? Farklı bir çiçek. Çok seviyorum. Çok farklı görünüyor. Bakın. Böyle dikenli dikenli. Acayip bir şey ya. Ama güzel. <laughs> Solduğu zaman biraz farklı duruyor sadece. Ya solduğu zaman da böyle sanki hani onu yan, yakmışlar gibi duruyor. Bir değişik. Ben bunu da çok seviyorum. Yabancı ot diyor benim eşim bunlar ama ben benim için yabancı bir ot değiller. Çok tatlı çiçekler hepsi. Bundan sonra eve gidiyoruz arkadaşlar. Yüksek ihtimalle. Ee, artık veda etme zamanı köye. Hafta sonları buraya geliyoruz bazen. Çok iyi geliyor ya. Ama bugün pazar olduğu için şu cadde ne kadar kalabalıktı. Motor sesleri. Aa, hiç sevmiyorum. Şu kuş sesleri dururken. Ama bir saat sonra hiçbir ses olmayacak. Sadece ee, cırcır bebeceğinin sesi oluyor. Başka da hiçbir şeyin sesi olmuyor. Bir gece gelip burada kalsak ya beraber. Size de video çekeriz. Mangal falan yaparız. Ne bileyim ateş yakarız. Film izleriz. Mısır patlatırız. Çok güzel olur aslında. Yapabiliriz bunları. Ama şeyde evin içinde bir bahçe alanımız var ya. Evin içindeki bahçeli yerde. Orada yapabiliriz. Çok güzel olur bence.
Ben pilav yemek istiyorum. Anne ben pilav yemek istiyorum.